Konya'nın Akşehir ilçesinde yaşayan üç çocuk babası Mehmet Tural, bir Nisan'dan beri kayıptı. Yakınlarının kayıp başvurusuna rağmen jandarma ekipleri Tural'ın izine rastlayamamıştı. Annesi Melahat Tural, oğlunun bulunması için Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katıldı. Soruşturmayı yürüten Akşehir Cumhuriyet Başsavcılığı, Konya İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerini görevlendirdi. Mehmet Tural'ın sosyal medyada tanıştığı bir kadına evlilik vaadiyle para ve altın gönderdiği belirlendi. Ardından kendisini istihbaratçı olarak tanıtan Kenan Yılmaz'dan yardım istediği ortaya çıktı. Yılmaz'ın, Tural'ın kaybolduğu gün Akşehir'in Değirmenköy mahallesinde olduğu ve Tural ile son görüşen kişi olduğu anlaşıldı. Günlerdir canlı yayınlara katılarak Mehmet Tural'ı öldürmediğini söyleyen Kenan Yılmaz, dün yayında şok edici bir itirafta bulundu. Yılmaz, "Aramızda arbede yaşandı. Silahı bana doğru, yüzüme çevirmeye çalışıyordu. Ben de namluyu dışa doğru çevirmeye çalışırken silah patladı" dedi. Canlı yayında Konya polisi tarafından gözaltına alınan Kenan Yılmaz, olay yerine getirilerek savcı ve polislere detaylı itirafta bulundu. Yılmaz, Tural ile tartıştıklarını ve sinirle belindeki tabancayı çıkardığını söyledi. Mehmet Tural'ın tabancayı gördükten sonra kaçmaya çalıştığını belirten Yılmaz, "Ben bir el ateş ettim. Ateş ettikten sonra buradan yuvarlandı. Ben ittirmedim, kendisi düştü" şeklinde konuştu. Yılmaz, Tural'ın cansız bedeninin yanına indiğinde üzerini taşlarla birlikte ceketiyle kapattığını belirtti. Tural'ın para dolu çantasını alıp parayı harcadığını itiraf eden Yılmaz, cep telefonunu yolda suya attığını, tabancayı ise babası Dursun Yılmaz'ın toprağa gömdüğünü söyledi. Bunun üzerine baba Dursun Yılmaz da gözaltına alındı. Polis ekipleri, Kenan Yılmaz'ın gösterdiği yerde Mehmet Tural'a ait vücut bütünlüğü bozulmuş cesede ulaştı. Emniyetteki işlemlerinin ardından bugün sabah saatlerinde Akşehir Adliyesi'ne sevk edilen Kenan Yılmaz ve babası Dursun Yılmaz, savcılık ifadeleri sonrası çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.